Yemek Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir tarifim var. Hiç vakit kaybetmeden hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. E, tarifimde bir su bardağı ılık su kullanıyorum. iki yüz mililitrelik klasik su bardağı ölçüsüyle bir paket instant maya. E, instant maya yoksa yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı toz şekeri de ekledikten sonra şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırıyorum. Evet, şeker ve maya yeterince eridi. Çırpıcıyı çıkarıyorum. Bir su bardağı yoğurt kullanıyorum. Bir tane bütün yumurta, bir tane yumurta akım var. Sarısını yüzeyine sürmek için kenara ayırdım. Hemen onu da gösteriyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bütün malzemeler güzelce bütünleşsin. Evet, bütün malzemeler güzelce bütünleşti. Çırpıcımı çıkarıyorum artık. beş altı su bardağı unum var. Şöyle hepsini değil, bir kısmını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra spatula yardımıyla karıştırıyorum. Evet, hamurum artık iyice ağırlaştı. Spatulam neredeyse hareket etmiyor. Spatulayı çıkarıyorum ve artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak, hafif elime yapışan kıvamda bir hamur yoğuracağım. Hamurumu şöyle toparladıktan sonra bir iki dakika kadar yoğurdum. Ee, biliyorsunuz hamurun içine hiçbir şekilde yağ eklemedim. Şimdi yüz elli gram kadar oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını ekliyorum. Ve birlikte yoğurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, tereyağını hamuruma ekledikten sonra bu şekilde hızlı hızlı tereyağını hamura yedirdim. Ee, eğer yavaş bir şekilde yoğurursam elimin sıcağıyla tereyağı yumuşayacaktır ve elime yapışacaktır. E, o zaman da güzel bir hamur elde edemeyiz. Hamurun bütün özelliği kaybolur. O yüzden size tavsiyem bu şekilde tereyağını ekledikten sonra hızlı hızlı yoğurun. E, sonrasında çok güzel, yumuşacık, harika kıvamda bir hamurumuz olacak. Bakın hemen şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Yaklaşık beş altı dakikadır yoğuruyorum. Yumuşacık, şahane bir kıvamda şu an hamurum. Evet arkadaşlar, yumuşacık, çok güzel kıvamda bir hamur yoğurdum. Hamurum artık hazır. Şimdi üzerine streçle kapatacağım. Bir saat oda ısısında mayalandıracağım. Ama ondan önce e, hamurumu beş altı dakika boyunca yoğurdum ve beş buçuk su bardağı un ölçüsü tam geldi. Ama bu ölçü her zaman belirttiğim gibi sizin kullandığınız unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen azar azar kullanın ununuzu. Hemen üzerini bir streçle kapatıyorum ve bir saat oda ısısında mayalanmaya bırakıyorum.
Hamurum bir saatin sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Ee, birazdan artık yapılış aşamasına geçeceğim. Ama ondan önce şöyle göz kararı mısır, küp küp doğradığım sucuk. Bu dibinde kalanları alıyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yine küp küp doğradığım kaşar peyniri. Hepsini şöyle güzelce büyük geniş bir kaseye alıyorum. Ve yine ince ince doğradığım yeşil biber. Eğer varsa kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Çok yakışır. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Poğaçamızda kullanacağımız iç harcımız hazır. Bakın gayet güzel görünüyor. Elimi çok az yağ batırdım ve hamurumun havasını alıyorum. Şöyle güzelce on on beş saniye kadar yoğuruyorum. Ve bu arada az önce streçte kalan hamurları topladım, bir araya getirdim. Hemen onu da ekliyorum ve birlikte yoğuruyorum. Kesme tahtasının üzerini şöyle hafifçe yağladım ki hamurum yapışmasın. Şimdi bezelere bölmek için hamurumu kesme tahtasının üzerine alıyorum. Ve şöyle hafifçe düzeltiyorum. Evet, yeterince düzelttim. Ee, şimdi bir hamur kartıyla şöyle bezelere bölüyorum. Hamur kartıyla kesmek her zaman daha kolay geliyor bana. Siz de bildiğiniz yöntemlerle kolay bir şekilde beze alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bezelerimi oluşturmaya başladım. Şöyle güzelce yuvarlıyorum. İstediğiniz ebatlarda oluşturabilirsiniz bezelerinizi. Daha büyük, daha küçük, nasıl isterseniz. Hamurumuz biraz yumuşak olduğu için elinize yapışabilir. E, arada sıvı yağdan yardım alabilirsiniz. Böylelikle elinize yapışmadan kolayca beze alabilirsiniz. Verdiğim ölçüden toplamda on yedi tane beze çıktı. Bir tane su bardağının altını bu şekilde unladım ve tam ortasına gelecek şekilde şu şekilde çukurlaştırıyorum. Aynı şekilde tekrar una batırıyorum. Yine bezenin ortasını bir bardakla çukurlaştırıyorum.
Arkadaşlar parmaklarımı una batırdım. Ee, az önce bardakla oluşturduğum oyukların, çukurların üzerinden tekrar bu şekilde gidiyorum ki, e, iyice alt tabanı incelsin hem de, e, biraz daha genişlesin. Çünkü pişince alt tarafı da kabaracaktır. Çok kabarsın istemiyorum. Şu şekilde inceltmem yeterli. Elimi biraz daha una batırıp hemen bir diğerine geçiyorum. Aynı şekilde inceltiyorum. Hemen bir diğerine. Evet arkadaşlar, az önce hazırladığım sucuklu, kaşarlı, mısırlı, biberli iç harcımdan şöyle poğaçaların tam ortasına gelecek şekilde koyuyorum. Çok nefis, harika bir poğaça olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kenara ayırdığım bir tane yumurta sarım vardı. Hemen çırpıyorum. Hamurun kenarlarına sürüyorum. Bu sayede çok güzel bir şekilde kızaracak. Şöyle gelişi güzel sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra şöyle kenarlarına biraz da susam serpiyorum. Pizza poğaçalarım hazır. Gerçekten çok güzel görünüyor. E, bu arada arkadaşlar hemen şunu belirteyim. E, şeklini verdikten sonra on beş dakika tepsi mayası için mutlaka dinlendirin. Ondan sonra yumurta sarısı ve susamını serpin. Tepsi mayasını zaten çok çabuk bir şekilde alacaktır. on beş dakika yeterli. E, ben de bu arada fırınımı yüz doksan derecelik alt üst ayarda ısıttım. Önceden ısıttığım fırında pizza poğaçalarımı pişiriyorum. Ne kadar sürede pişireceğimi sizlere de söyleyeceğim. Poğaçalarım hazır. Gerçekten böyle iştah kabartan bir görüntüleri var. Çok hoş, çok güzel görünüyorlar. Ee, yirmi beş dakika gibi bir sürede pişti ama bu süre sizin kullandığınız fırına göre değişiklik gösterebilir. Pişirirken gözünüz hep fırında olsun. Ee, şu an çok sıcak çünkü yeni çıkardım fırından ama yine de ona rağmen şöyle altını üstünü göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kızardı ve yumuşacık. Biraz soğusunlar, sonrasında iç dokusunu da paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, poğaçalarım henüz soğumadı ama çok vaktim olmadığı için sizlere iç yapısını göstermek istiyorum. Öncelikle hamurumun şöyle sağını, solunu, altını, üstünü güzelce göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir şekilde pişti ve yumuşacık. Çok güzel bir hamur, çok güzel bir tarif. Şöyle hemen ortadan ikiye bölüyorum. Bakın mükemmel bir iç dokusu var. Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Ne bir hamurlaşma var, ne bir yapışma ve şu anda dediğim gibi sıcak arkadaşlar, dumanın üzerinde. Ona rağmen çok güzel bir dokuda, çok da güzel bir tadı var. Yapmanızı tavsiye ederim. Bugün de bu güzel tarifin sonuna geldim. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.